Adım Kamil Kütevi. Balıkesir'de doğdum. Çocukluğum Basmane'de geçti. Tornacılıkta yaptım. Fuarda da çok çalıştım. Hep çalıştım. on bir yaşında okuldan çıktıktan sonra hep hem çalıştım hem okudum. İtfaiye personel alacak, memur alacak, müracaat et. Müracaat ettim. Bin kişi sınava girdik. yüz on kişi yazılıya kaldık. kırk beş kişi mülakata kaldık. on dokuz kişi içinde seçildim. İtfaiye girdim. Her çocuğun istediği itfaiyeci olmak, sirenler duyduğu zaman itfaiyeci olmak aşkıyla itfaiye girmeye karar verdim. Böyle bir de şans doğduğu için ve itfaiyede memur oldum. O ilk girdiğim gün bize resmi elbise verdiler. Resmi elbise giydim. Benim babam da memurdu Devlet Demiryolları'nda. O resmi giydim. Üstüme üniformayı çektikten sonra ben kendimi bir tuhaflık hissettim. Ondan sonra ailem de gördü. Uzaktan gördüler. Onlar da gördüler resmi elbiseyle beraber görünce ben de şok oldum. Onlar da şok oldu. Çok mutlu bir an yaşadım. Allah herkese nasip etsin. İlk göreve çıktığım günler Amerikanlar vardı. Şu anki arkamda olduğu gibi. Onların arkalarına gidiyorduk. Renault'lar vardı, araçlar vardı. Arkasına takılıyorduk. Ön tarafta kabinde araç yoktu. Biz hep arkada giderdik. Takılırdık, elimiz ayağımız zıplardık çoğu yerde ama hiçbir zaman o gururu, o mutluluğu hiçbir yerde tadamazsın. Çok güzel bir şeydi. Ya, sirenlerin çalmasıyla beş tane, altı tane kapı vardı. Sirenler çaldığında içim kıpır kıpırdı ya. Acaba biz nasıl yapacağız? Abilerimiz, çavuşlarımız, amirlerimiz vardı. Arkaya binerdik. Ya onlar adresleri bilirdi. Biz de yeni girdiğimiz için bilmezdik. Nasıl gidiyoruz, nasıl yapıyoruz? Herkes bize bakıyor. Çok enteresan bir tat, enteresan bir şeydi. Zevkli bir şeydi ya. Ayrı bir şeydi yani. Yaşamak lazım bunu. Bir kuyu olayına gitmiştim. İlk git, girdiğim zamanlarda. Kuyu olayında gittiğimizde de abilerimizi gördük. Biz yeni olduğumuz için bizi sokmazlardı. Çünkü bir tecrübe, tecrübe diye olay yoktu bize. Çünkü yaşayacağız yani yaşadıkça, çalıştıkça tecrübe edineceğim için. Onlar bize her türlü örnek alıyor. Onlar girdin çıktın gördüm. Çok enteresan dedim ya nasıl girip çıkartıyor falan diye bu şekilde. İleride tabii fazlasını yaptık ayrı konu. Ama yaşamak lazım yani. Çok güzel bir şeydi.
Ailem e, itfaiyeci olduğum için tuhaf, nereden esti bu dedi. Dedim sınava girdik, kazandık dedim. Tamam, ailem, kardeşlerim. Güzel meslek, çok değişik bir şey, meslek. Yani bilmiyorum ya, yani şans, yani şans. Yani herkes olamaz böyle bir şans ya. Yani Allah herkese nasip etsin. Sayın Fuat Başkan'ın olduğu zamanlarda otuz metre kuyunun dibinde kaldığımda ben orada çok darbe gördüm. Ee, aşağıda dilim şişti. Gözlerim e, gör, bakarken gözlerim bulanık görmeye başladım. Dedim ki Kamil sen dedim e, senin için sakıncalı olan şeyler var, terslikler var. Hemen çık burada dedim. Elimi e, ipi dokandırmadan kafam düştü zaten. Yukarı nasıl çıktığımı da hatırlamıyorum. Bir, ikincisi de dördüncü katta bir ev yangını vardı. E, merdivenden aşağı gelince de biz daha önce varmıştık. Kadın aşağıda e, çocuğum içeride diye bağırıyordu. Tabii biz açınca da ben balkondan balkona iple çıktım. İplerin, çamaşır iplerin takıldığı yerde demirlerden çıktım. Salondaydı. Elimi attığımda salonda koltuğun üzerinde yumuşak bir şey. Çocuk bu. Gözükmüyor, göz gözü görmüyor. Depoda yanıyordu. Çıkardığımda e, köpek vardı. Köpeğe baktım, köpek nefes almıyordu. Artık dumandan zehirlenmiş. Aşağı e, sahibine bağırdım. Evet o benim çocuğum dedi. Çok enteresan bir olay o. yirmi beş sene önce e, bu grup açıldığında üç dört aylıkken ben beş aylıkken falan geldim buraya gruba, Karşıyaka grubuna. Hatta kalede bir arkadaşım vardı, çavuş arkadaşım vardı. Ona demişler ekibini kur, Karşıyaka grubuna sen gideceksin demişlerdi. İsim de verdim, Ali Rıza Göçmezli bir arkadaşım, Allah rahmet eylesin. O da dedi ki e, ben Buca grubundan Kamil Kütevi istiyorum. Onu bana verirseniz demiş, tamam gideyim. Beni o şekilde o getirdi ve ondan sonra da o rahmetli olduktan sonra da yirmi beş sene ben Karşıyaka grubunda görev aldım. Bütün araçlara hepsine koşardım ben. Koşuyorum da hala da gene koşuyorum. Hele ambulans deyince, aks deyince ayrı bir şey vardı bende. Niye derseniz eskiden aks vardı, kurtarma yoktu burada o zamanlar. Aks'ta ben çok yaralı, çok kişi çıkardım. Ölü veya diri. Ama çok güzel bir çalışmam oldu. Ekip arkadaşlarım da çok iyiydi. Aks'ta çok büyük heyecanlar yaşadım. İtfaiyede çok büyük heyecanlar, araçlarda, yani yangın araçlarında yaşadım. Benim hedefim sadece buradan en çok kısa bir şekilde çıkıp adrese gitmem.
Ya mesleğini seven insan her değişikliğe katlanmak zorunda. Ve teknoloji ne kadar çok ilerlerse bizim için çok daha iyi oluyor. İnsanlar daha çok faydalı oluyorsun. Kurtarma geldi sonra, kurtarmadan sonra işte intihar olayları falan onlarla falan gidiyoruz. Çok güzel bir şey ya. Kurtarma çalışma arkadaşlarla, ekip arkadaşlar çok önemli. Çalışma arkadaşlar çok önemli. Herkesin birbirine saygısı olması lazım. Sevmesi lazım. Yani biz çok güzel bir şey ortam yarattık orada Karşıyaka grubunda on bir on iki kişi. Ben o zamanlar seksen beşte girdiğimde iki yüz on altı sayılı araç vardı. beş yüz on altı sayılı araç vardı. Kazma kürek kurtarma yapıyorduk. Yani küsküyle, kazmayla çıkartıyorduk. Ama şimdi ayrıcılar, kesiciler, pedal kesici, zincir kesici, efendime söyleyeyim, silindir ayırıcı var. Ya bunlar çok farklı, yani çok güzel bir şey ya. Bugünkü teknoloji çok güzel. İnşallah daha iyi olacağını düşünüyorum yani. Kemeraltı'nda iki katlı bir bina yanıyordu. Çatısı çökmüştü, içeri giremiyorduk. Ahşap bağdadi bir binaydı. Gruptan amirim vardı, o da gelmişti. Bana dedi, içeri giremiyoruz. Ben o zamanki amirim beni de bildiği için hortumdan aşağı indim. Yanan yeri söndürdük ama yanan bir oda vardı, giremiyorduk. Çökmek tehlikesi, e, riski yüksekti. Aşağı sallandığımda bana kızdı. Ne yapıyorsun dedi. İndim ama ben aşağı. Hortumu aldım, uzattırdım, girdim oraya, vurdum, suyu çıktım. O esnada arkamdaki kirişin bir tanesi çöktü bağırmasıyla üç adımda zaten çıkmam, üç adımda kaçtım, oradan kurtuldum. Ama aynı şekilde de hortumla yukarı çıkmam oldu. Yukarı çıktım. Kendimi çıkardım oradan. Ama o odaya da vurup çıktım. Araçta sıkışmalı bir bayan vardı. O zaman da Ramazan ayıydı. Kadın e, çok kötüydü. Beni çıkarttı, e, çok söyledi. Dedim beş dakika sürmeyecek, seni çıkartacağım demiştim ona ben. Ve hakikaten beş dakika içinde çıkardım. Bizim çıkardığımızda konuşa konuşa çıkardık. Ama tabii ki ondan sonra öğrendim ki hastanede e, hayatını kaybetmiş.
Grupta ihbar verdiklerinde biz Anadolu Caddesi'nden Bayraklı Zeki Yavaş Sokak vardı. Orada bir vaka vardı. Beşinci katta yanıyordu. Teras katta ev yanıyordu. Teras katının da terası çok küçüktü. Kadın çocuğunla beraber oradan sarkıldığını gördük. Biz de öbür tarafa dön, ana caddeden öbür tarafa dönünce de şoför arkadaşım da var, o da biliyor. Bağırdık, bekle sakın bir şey yapma. Biz döndük hemen, merdivene geldim. Arkadaş hemen açtı. Ben onları sepete verdim. Hortumu açtım, ileri yaptım. Bu sefer ben orada kaldım. Benim sırtım yalamaya başladı. Arkadaşlar hemen sepeti kaldırdı, suyu hazırlamışlar zaten. Suyu aldım, hortumu takar takmaz yangına girdim. Oraya müdahale etmeye başladım. O şekilde bu vaka geçti başımdan. Şimdi ben çok vaka yaşadım. kırk seneyi e, hangi olayımı anlatsam bilemiyorum. Ama e, bazı zaman yaralıları görüyoruz, bazı zaman bakıyoruz onları aile ağlıyor, e, içeride yanan insanlar olduğu zaman da oluyor. Ya bunu tabii biz bu duygusal anlarda burada yaşıyoruz ama kesinlikle elimize götürüp de aksatmıyoruz, yaşatmıyoruz. Niye dersen zaten eşim de benim e, biraz rahatsız. O yüzden bunları yaşamasın. Parçalanmış cesetleri anlatmanın bir anlamı yok. Parçalanmış insanları anlatmanın bir anlamı yok. Yani biz zaten bunu içimize gömüyoruz, içimize atıyoruz. Başka yapacak hiçbir şey yok. Bizim temel e, kurallarımızdan bir tanesi adres konusu çok önemlidir. Mesela yanlış yere gittiğin zaman adresi çalışmak lazım, gezmek lazım, bilmek lazım. Hani her şeyin navigasyonu değil. Bizim kendi yazdığımız defterler var. Tamam. O de, ben şimdiye kadar hep o defterlerle gittim. O şekilde yön tayin ettim ve navigasyondan daha önce gittiğim çok sayıda yangın var, çok sayıda olay var. Bu defteri her okuduğun yerde ana caddesinde gösteriyor. Şu caddeden gidersen, ama bu caddeyi bilmezsen hiçbir şekilde gidemezsin. Çoğu sokaklara isim verdiği için o isimleri bilmez, bilemezsin. Hangi sokakta olduğu, hangi sokak olduğu. O isimler de bizim çalışmamızdan dolayı o isimleri bu şekilde yaptık. İsmini de karşısında yazdık. Şu sokak e, bu şekilde İsmail Cazgır diyor. Tamam, İsmail Cazgır. bin altı yüz doksan sokak olarak yazdığım için hemen buradan bakarız. Oradan da sokağa bakar, yangın yerine devam ederiz.
Kurtarma araçlarında fark yarattı. Yangın yönünden çok fark yarattı ama her şeyden önce kurtarma. Örneğin biz atlama, e, intihar vakalarında yukarıdan e, vatandaş öyle bir şey olduğu zaman biz de eski zamanda sırtımızı alır on kişi nerede git böyle git. Vatandaş öbür köşeye gidiyor, bu köşeye gidiyor. Biz bu sırtında gidiyorduk ama şimdi öyle değil. Şimdi iki tane tüple fazla sürmüyor. üç dakika sürmeden atlama yarasını şişirebiliyorsunuz. O teknoloji çok iyi. Bir de araçlarda da e, teknoloji çok iyi. Ayrıcı kesiciler zaten cabası. Teknoloji çok güzel bizim e, İzmir İtfaiyesi'nden şu an. Ayrıcı kesiciler önemli olan bizim için onlar. Yani çok basit. Eskiden anlattığım gibi e, beş yüz on altı sayılı araç vardı. Onunla biz kurtarma ettik. Kazma kürekle, küsküyle çıkartıyorduk. Ama şimdi ayrıcılar var, silindirler var. Yani çok basitleşti, çok güzel oldu. Teşekkür ederiz herkese, minnettarız. Araçlarımız. Araçlarımız aslında küçük araba bize lazım. Her yerde, her zaman. Çünkü İzmir'in sokakları çok dar, hele Alaybey, Karşıyaka tarafı çok dar olduğu için Gümüşpınar tarafı bize her zaman küçük araba. Bize bir buçuk tonluk olsun ama küçük olsun. Ona biz takviye yaparız. Şu anda iyi de e, araç olarak olsa iyi olur yani. O zamanlar bu kadar köpüklü araçlar yoktu. Yangın söndürme teknikleri yoktu. Tamam mı? Ama şimdi her şey modern. Çok güzel. Yani köpük, Amerikan köpüklü S dörtlerle müdahale edebiliyorsun. Söndürebiliyorsun. Yani örneğin ben bir e, tanker yangını vardı. Tanker yangınında ben Karşıyaka'dan da gittim. E, sağ olsun Fuat Başkanım da oradaydı. Ben o tankerin üzerine çıktım. Kapakları açartı köpük sıka sıka. O tankeri söndürmesi için soğutma sistemiyle beraber beraber çalıştık. Arkadaşlarımızla hep beraber söndürdük. Teknoloji çok güzel. Benim dosyamda çok teşekkür takdiri var. Eski valimizden, eski belediye başkanlarımızdan isim vermek istemiyorum. İnanın çok teşekkür takdiri var, tamam mı? Bize itfaiye olarak hepimize var. Yani o günkü yangınlardan dolayı bize hepsi teşekkür takdiri. Fabrika yangınlarından biz onlar için gitmedik. Biz sadece arkadaşlarımıza yardımcı olmak için gittik. Yani bir hortum da toplasak, sersek onlara yardımcı olmuş oluyorduk. Sivil gittiğimiz zaman da polis içeri sokmak istemiyor. Biz de itfaiyeci deyip o şekilde giriyorduk.
En son bu orman yangınlarından sonra inanın geçen hafta, işte geçen ay, pardon geçen ay e, bayan biri durdurdu. Dedi ki size minnettarız ya, teşekkür ederiz dedi. Ya Allah sizin yardımcınız olsun dedi ve e, bu yangınlardan sonra itfaiyenin değerinin çok çok fazla arttığını düşünüyorum yani. Zaten değerli bizim için de vatandaş için çok çok farklı olduğunu düşünüyorum yani. Burada öyle bir dostluklar var ki, burada o kadar güzellikler var ki, hem e, mesela ben çalışıyorum, arkadaşım benim yanımda, görünmeyen herkes birbirine yardımcı olmaya çalışıyor. Sivil hayatta da herkes birbirine yardım, destek olmaya çalışıyor. Meslekte de aynı şekilde beraber aynı yerde oturuyorsun, aynı yerde kalkıyorsun. Birbirimizi çok seviyoruz ya. Bilmiyorum nereden e, kaynaklanıyor. Mesleğin aşkıyla benim zor günde olan yardım, yanımda olduğu için arkadaşlarım o şekilde birbirimizi seviyoruz. Hem teknoloji yönünde anlatıyorlar. Her şeyi anlatıyoruz, her şeyi şey yapıyoruz ya. Şöyle bir gün sabahleyin saat dokuz buçukta ders vardı. Derste bana dedi ki İnönü Caddesi'ni gezip geleceksin, ertesi gün de ben sana soracağım. Ama herkese bir yer veriyordu. Tabii ben gezmedim. Sadece haritaya baktım. E, İnönü Caddesi ile Mithat Paşa'nın geçiş yönlerini. Örneğin iki yüz yetmiş yedi sokak, yüz yetmiş yedi sokak, işte on beş sokak, on sekiz sokak böyle e, ana cadde var bağlantıları. Onları gez, o ezberledim. Ertesi günü geldiğimde Kamil dedi, sana dedi ben İnönü Caddesi'ne verdim galiba. Evet efendim dedim. Anlat bakayım dedi. Anlatmaya başlayınca iki üç tane yeri, çoğu yere atladım. Atlayınca bana kızdı. Dedi, anlatma otur dedi. Niye amirim dedim. Sen dedi gitmedin dedi. Nereden biliyorsun dedim. Sen gitmedin, yanlış söylüyorsun, yalan söylüyorsun dedi. Evet dedim, gitmedim. Haritadan çalıştın değil mi dedi. Evet dedim. Ve ertesi gün de inan gittim, gezdim, dolaştım. Hepsini adresden tek tek. Ben gezdikten sonra çıkardı bana, o zaman markayla çay içiyorduk biz orada, markayla veriyordu. Ne yaptım biliyor musun? Çıkardı bana cebimdeki bütün markayı verdi. Bunu dedi hakikaten helal olsun. Ama çok e, küfür ettim o amire. Çok beni dedim yordu. Çok yordu. Ama ne zaman görsem şimdi elinde bir ser gördüm. yirmi beş sene sonra e, Üsküdar'da eğildim, elini öptüm. Hakkını helal et bana dedim. Niye yedin? Ne oldu ki amir dedi. Sana çok küfür ettim dedim ya. Vallahi niye yedi? Çok gezdirdim beni dedim. Ama dedim öyle bir gezdirmişsin ki dedim. Hepsi kafamda kaldı dedim ya. Evet, aynen böyle. <laughs> Ya zaten ben zaten duygusal bir insanım. Çok duygusal bir insanım. İnsanlara yardım etmeyi çok seven bir insanım. Mesleğim açısından mı bu bende kaldı, bu kadar bu kadar aşılandı, onu anlayamadım.
Ben acemi bir itfaiyeciye ilk vereceğim nasihat şu oldu. Şimdi bir vakaya gittiğimizde ev yanıyor, evet. Ev yanıyor. Yanan bir evde tamam, önceki büyük abileri var, tecrübeli bir abileri var, çavuşu var. Onlar girerken o beklesin, seyretsin. Ortamı toplasın. Belli bir zaman sonra gitsin. Ama burada e, en çok söyleyeceğim şey ne biliyor musun arkadaşlar? Adres bilgisi çok önemli. Bir gün ola bu navigasyonlar çökecektir. Herkes çok güveniyor bu navigasyona ama ama işte bir yedi binin nerede olduğunu, bir yedi bin iki yüzün, üç yüzün, beş yüzün, sekiz binin bunları bilmedikten sonra adam, vatandaş, bilinçli vatandaş ne yapar biliyor musun? Kapıyı kapatır. İçerisi yanıyor. Korkudan kaçar içeri. Kapıyı kapatır ama pencere kapalı. O da yanıyor. Sen dumana göre yangını bulamazsan, navigasyonda uzun şey yaparsan, oldu. Yangını bulamazsın, sıkıntı. Bunu önce adres öğreniyor. Adres öğrensin. Başka bir şey değil. Her gün bir tane sokak öğrensin. Başka bir şey değil. Senede üç yüz altmış beş tane sokak yapıyor. Bakın on senede üç bin altı yüz elli tane sokak yapıyor. Yangın söner. Yangın nasıl söner? Bir Ozan, bir Kamil KÜTEVİ. on kişi, iki araba gidiyoruz, on kişiyiz. Mutlaka dört kişi, beş kişi bu yangına girecek olan tecrübeli insanlar var. Arkasından sen de gideceksin. Sen de tecrübe kazandıktan sonra sen de gideceksin. Ama adresi bulma, bulamazsan nasıl olacak? Kim söndürecek bunu? Bizim için önemli olan adrestir. Herkes gelsin abi. Bekarsan gez kardeşim, bitti. Ekmek yiyorsan, buradan güzel bir ekmek yiyorsan gezeceksin. Adres önemli. Çok önemli. Yangından daha önemli. Bulamazsan yangın olacak, adresi bulamazsan. Benim ustam e, bir Cafer Akçay diye gruplar amiri vardı. Bir de İbrahim Açıkgöz diye gruplar amiri vardı, yardımcısı vardı. Onlar başımızdaydı. Onlar yangına girerken arkasından bizi tutardı. Hortumu bırakma, arkanda iki işte olsun. Borucu kökenci olsun. Benim de şeyim o, görüşüm o. Hortum başında ben varken, tamam mı? Onlar varken ben korkmazdım. Önce size şunu söyleyeyim ya. İtfaiyeci, her itfaiyeci, herkes itfaiyeci olamaz bakın. Yanındaki adam mutlaka sağlam olması lazım. Korkak olmayacak, korkmayacak. Korktuğu yere de seni sürmeyecek. Beraber gireceksin, beraber çıkacaksın. Yanındaki adam sağlamsa zaten seni her türlü çıkartır. Başkanımız beni şeytan diye tan tanımlardı her zaman, çağırdığı zaman. Şeytan gel, şeytan git derdi. Çünkü benim itfaiyeciliğimi bildiği için, benimle beraber çok çalıştığı için o şekilde hitap ederdi bana.
Eğer bu itfaiyede ölürsem, şehit olursam benim ne olursun dedim ya. Benim cenazemi itfaiyenin bahçesine bir okutarak da kaldır dedim ya. İsterim abi. Bunu isterim özellikle yani. En gururlandığım görev anım bu. İtfaiyeci olmak istiyorum ya. Ben seviyorum itfaiyeyi ya. Canım derim ya. Güzel bir meslek. Güzel, seviyorum. Aşığım ya. Vallahi. Hiç bunun ötesi yok yani. Bir eşime aşığım, bir de ona aşığım yani.